Geldiniz. Bugünkü videoda fucithalmic krem hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak kanalımı büyütebilmem ve bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Fucithalmic krem, gözdeki bakteriyel enfeksiyonların tedavi edilmesinde kullanılan oldukça etkili göz ilaçlarından bir tanesidir. Bu viskoz göz damlası arpacık, göz kapağı iltihabı, korneanın iltihaplanması, gözyaşı tabakasının iltihabı ve yabancı cisimlerin gözden uzaklaştırılması ile ilgili göz enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılan ve çok yaygın olarak reçete edilen ilaçlardan bir tanesidir. beş gramlık tüplerde eczanelerde satılmaktadır ve dilerseniz reçeteli, dilerseniz de reçetesiz olarak satın alabileceğiniz ilaçlardandır. Antibakteriyel özellikli antibiyotik bir ilaçtır. Gözde kullanılır ve vücutta başka kullanılacak herhangi bir şekli yoktur. Bu yüzden bu krem sadece gözlerde kullanım için, e, bulunmaktadır ve mutlaka kullanmadan önce bir doktor veya eczacıya danışmakta da büyük fayda bulunmakta. E, ne işe yarar başlığını genel olarak sıralamak gerekirse gözlerdeki bakteriyel enfeksiyonları tedavi eder. Göz kapağı iltihabı tedavisinde kullanılır. Korneanın enfeksiyon kapmasından kaynaklı yaşanan rahatsızlıkların tedavisinde kullanılır. Arpacık hastalığının iyileştirilmesi için kullanılır. Yabancı cisimlerin gözden uzaklaştırılmasını sağlar ve konjonktivit tedavisinde kullanılmakla birlikte gözyaşı tabakasının iltihabının iyileştirilmesinde de sıklıkla reçete edilmektedir. Gözde ortaya çıkan sorunları gidermek, görmenin normal şekilde gerçekleşmesini sağlar. Ayrıca göz sağlığını koruyarak ciddi göz hastalıklarında önüne geçmiş olursunuz. Körlük ve diğer kalıcı göz hastalıklarını engellemenin yanı sıra gözdeki bakterileri de yok ederek göz sağlığına yeniden kavuşmanıza yardımcı olacaktır. Kullanım şeklinden de bahsetmek istiyorum. Fakat eğer bu ilacı size doktorunuz reçete ettiyse ne sıklıkla kullanmanız gerektiğini, gerektiği konusunda mutlaka sizi bilgilendirmiştir. Ama eğer hatırlamıyorsanız ellerinizi mutlaka bolca sabunla yıkadıktan sonra durulayın ve boynunuzu geriye atıp tavana bakın. Alt göz kapağınızı çekecek, yani alt göz kapağınızı çekerek bir cep oluşturacak şekilde yavaşça çekin ve tüpü ters çevirip bu bölgeye sıkın. Bir veya iki damla kadar damlatmanız yeterli olacaktır. Göz kapağınızı bırakıp gözlerinizi bir dakika kadar kapalı tutmanız sayesinde krem, e, işlevini yapmaya başlayacaktır. E, fucithalmic krem çocuklarda ve bebeklerde kullanımı da internette yapılan sık aramalardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Kesinlikle bebeklerde kullanılmaz. Çocuklarda ise yalnızca doktor önerisiyle kullanılabilir. Bu yüzden çocuklarda kullanımı söz konusu olduğunda eczaneden reçetesiz direkt olarak satın almamalısınız.
Ee, yaşlıların kullanımıyla alakalı herhangi bir özel durum bulunmamakla birlikte, e, erişkinler için, e, önerilen şekilde ve dozda kullanılması yeterlidir. E, bunun dışında kullanım miktarından fazla kullanılırsa eğer yan etki riski ortaya çıkabilir. Bundan dolayı da doktora muayene olmanız gerekebilir. E, bunu kendiniz kontrol ederek, e, eğer tekrar tedavi olmanız icap ediyorsa mutlaka doktora başvurmanızda fayda bulunmakta. Peki ama fucithalmic krem, e, hakkında bilinmesi gereken hassas detaylar var mı? E, elbette var. E, fucithalmic kremi kullanırken şunları bilmeniz gerekiyor. Gözde lens olduğu durumlarda kesinlikle kullanılmamalı. Öncelikle lens çıkarılmalı, daha sonrasında bu krem kullanılmalı. Açıldıktan sonra yirmi sekiz gün içerisinde bitirilmesi gerekmekte ya da yirmi sekizinci günün sonunda eğer bitmediyse kesinlikle, e, çöpe atılmalı, tekrar kullanımı sağlanmamalıdır. E, fazla kullanım durumunda bakteriler direnç haline gelebilir. Bu yüzden, e, mutlaka dozu aşmadan kullanmanız gerekmekte. Yine hekiminize danışmadan kesinlikle kullanmamanız gerekmekte. Yumuşak kontak lenslerin renklerinin bozulmasına da sebebiyet verecektir. Aynı zamanda, e, zaten, e, gözlerde, e, dereceli de olsa lens kullanımı durumunda, e, istenmeyen, e, etkilere de sebep olacağı için mutlaka lenssiz kullanımı tavsiye edilmektedir. Yumuşak kontak lenslerin temasından kaçınmanız bu anlamda oldukça, e, önemli. Yan etkilerinden de bahsetmek istiyorum. Tıpkı her ilaçta olduğu gibi fucithalmic kullanımına da bağlı olarak, e, gözlemlenebilen yan etkiler bulunmakta. E, bunların ilki gözde bulanık görme durumu, gözlerde yanma, batma, rahatsızlık hissi, gözlerde kızarma, tahriş, kaşıntı, e, ağrı veya göz kuruması, e, en sık rastlanan yan etkiler arasında görülmektedir. Ciddi yan etkileri de, e, belirtmek istiyorum ki bu ciddi yan etkilerden biri veya birkaçını gözlemliyorsanız kullanımını bırakmalı ve derhal bir acil yardım kuruluşuna gitmelisiniz. Ciddi yan etkiler ise şöyle: soluk alıp vermede zorlanma, ani kan basıncı düşmesi, yaygın ve şiddetli kızarıklık, kaşıntı, kurdeşen, gözde geçmeyen yanma ve batma hissi, yüz, dudak, dil ve boğazda şişme gibi yan etkiler oldukça ciddi yan etkiler olduğu için mutlaka kullanımını bırakmalı ve derhal bir acil yardım kuruluşuna gitmenizde fayda bulunmaktadır. Fucithalmic kremi eczanelerden reçetesiz olarak da satın alabileceğinizi söylemiştim. E, fiyatından da bahsetmek istiyorum o halde. Şu anki güncel satış fiyatı yirmi ile yirmi beş Türk Lirası arasında değişiklik gösteriyor. Fakat bu videoyu siz yayınladığım tarihten daha sonraki tarihlerde de izliyor olabilirsiniz. E, bu yüzden geçerli olmayabilir bu fiyat. En doğru ve en güncel bilgiyi aile hekiminizden, doktorunuzdan ya da eczacınızdan temin edebilirsiniz. Fucithalmic kreme ulaşamadığınız durumlarda, yani krem diyoruz ama bu aslında bir göz damlası. Ulaşamadığınız durumlarda muadil olabilecek ilaçlar da bulunmakta. Fusidin krem, Fucicort krem, Fucitec Viskoz göz damlası, yine, e, Fusidas krem, Fusix Viscon göz damlası, Fusix Derma krem, Stafin viskoz göz damlası da fucithalmic göz damlasına muadil olarak gösterilebilen ilaçlar arasında yer almakta. Bunun dışında daha önce bunu siz kullandıysanız hangi rahatsızlığınız için kullandığınızı ve tedavi sürecinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmanızı rica edeceğim sizden. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.